Bir insanın mutlu olabilmesi için mutlu olan insanlarla, mutlu olan mikro çevreyle beraber olması lazım. Yani ben şunu söyleyebilir miyim? Pragmatik olarak, pragmatik yani çözümsel olarak hızlı düşünürsem, ben mutluluk istiyorsam mutlu olan insanların yanına mı taşınmalıyım?
Mutluluk kesinlikle bu anlamda bulaşıcı. Eğer çevrende mutlu insanlar varsa mutlu olursun.
Ha.
Çünkü ayna nöron meselesini biliyorsun.
Evet.
Ayna nöronlarımız var ve mutluluğu da kopyalıyoruz. Yani sadece çocuklukta değil, şimdi de. Etrafında mutlu insanlar varsa taklit ediyor beyin, kendiliğinden taklit ediyor.
Kesinlikle.
Ama hep depresif kişiler varsa bizim psikologlarla ilgili söylediğimiz şey vardır, terapistlerle ilgili. Duygusal radyasyona maruz kalma. İlla terapide olmaz bu. Normalde de etrafında depresif kişiler varsa psikolojik radyasyon oluyor.
Onu dinle.
Yani bildiğin seni mutsuz etmeye başlıyor. O yüzden eskiden mesela Osmanlı döneminde falan kasaplara şey yaparlarmış. 3 ay 5 ay bir izin, kasaplıktan uzaklaşıp bağ bahçe işleriyle uğraşması. Çünkü adam sürekli kesme biçme işiyle uğraştığı için duygusuzlaşıyor, mutsuz oluyor bir şekilde.
<laughs> İşte biz o takımız. Ama biz de öyle.
Vahşileşiyor yani.
Şimdi mesela ben yıllardan beri bu deneyler yapıyorum mesela. Bizim işimiz hep laboratuvarda yani hep hayvanlarla şunla bununla. Şimdi ben geçenlerde bak şunu güzel bir şey söyledim. Benim elçim var geçenlerde. Benim yanıma geldi. Ya bu kız psikoloji falan okumamış. Bu fizikçi bu kız.
Hı.
Bana dedi ki abi dedi sen dedi radyasyon gibisin dedi ya. <laughs> Beni mahvetti 2 günde dedi ya. Enerjimi aldın benim abi dedi bana.
Evet, etkiler.
Ya bak ne dedin şimdi sen bana? Şurada bir şey söyledin.
Psikolojik radyasyon.
Psikolojik radyasyon. Yani diyor ki Tayfun Doğan sen diyor eğer diyor sürekli yakından sürekli mutsuz insan yanında kalırsa diyor bir terapist diyor psikolog o da diyor mutsuz olmaya başlıyor diyor.
O da mutsuz olmaya başlar. Sürekli
Demek ki bizim kardeşim doğru söylüyormuş ya.
<laughs> Sürekli olumsuzluk dinleyerek falan. Ama dengelenme oluyor yani. Ondan birazcık almış oluyorsun. Bir psikolog hikayesi vardı. Psikolog şey demiş, anlatmış anlatmış danışan bayağı uzun süre. Şey demiş ki sonunda, seansın sonunda danışan, ya nasıl rahatladım, geldiğimde baş ağrım vardı tamamen gitti. Psikolog demiş gitmedi bir yere, senden gitti bana geldi demiş. Yani böyle bir şey vardır aslında. Yani etkileniriz tabii ama profesyonel yaklaşıyoruz biz terapilerde.
Peki o zaman psikologların bu işten para alması <laughs> doğru bir şey mi yani?
Tabii ki yani <laughs> profesyonel, yani profesyonel dediğim sizde de olur hani ilk kadavrayı gördüğünde falan çok etkilenir.
<laughs> Evet.
Aslında bizde de ilk danışan görmeye çalıştığın zaman bayağı çok etkilenirsin. Yani bir süre sonra onda da duyarsızlaşma olur aslında.
Hakikaten ha, ama yıpratıcı bir meslek yani.
Tabii ki çok.
Şimdi çünkü insanlar size hep sorunlarını anlatıyor. Mesela ben mutlu bir insanın psikoloğa gittiğini görmedim.
Evet.
Hep mutsuz bir insan geliyor.
Tabii tabii.
İşte şu oldu, bu oldu, benim ailem böyle, karım böyle, çocuğum böyle, eşim böyle. Sen bunları dinliyorsun.
Dinliyorsun ve süresi vardır. Hani genelde şeyler danışanlar şikayet eder. 50 dakika falandır ortalama.
Evet, evet.
Bu aslında araştırma sonucu. 50 dakikadan fazla bir insan sorun anlattığında çok Yüksek düzeyde odaklanamazsın. Çünkü yoruluyorsun sen de o durumda.
Yoruluyorsun değil mi?
O yüzden odaklanma için o süre idealdir mesela.
Evet. O zaman şunu öğrendik.
Onun.
Mutluluk bulaşıcı bir şey. Mutluluk çevreden oluyor ve Tayfun Doğan diyor ki çevrede diyor bir tane mutlu varsa diyor büyürken diyor o bir şans diyor, hayattan zevk alan, sen diyor yaşadın diyor.
Evet. Çok şans, evet. Çünkü sosyal öğrenme dediğimiz model alarak, taklit ederek onu öğrenebilirsin. Bir şey daha söyleyeyim. Tüm mutluluğun belirleyicileri arasında en önemlisi ne dersen kişiler arası ilişkiler. Yani şöyle bir kişi düşün. Söz meclisten dışarı, huysuz, kavgacı, öfkeli, kimseyle yakın ilişki kurmuyor ama çok mutlu. Böyle bir insan tipi yok.
Yok değil mi böyle bir?
Yok. Yani ilişkileri düzeltmek zorunda kişi eğer mutlu olmak istiyorsa. Sosyal ilişkileri ve sosyal destek çok önemli. Sosyal destek dediğimiz şey ne? Bizi gerçekten umursayan, önemseyen insanların olması. Yani derin doyurucu ilişkiler kurma önemli. Yoksa bakkalla merhaba merhaba demem değil ilişki dediğimiz.
Bu derin doyurucuyu aç, sana bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta bahsettim. Bu American National Cancer Institute var. Bir araştırma yapıyor. Yani kanser hastalarının kanları var ya, gen bakıyor onlarda. Bazı kanser hastalarının davranışsı olarak kanserlerini kabul ettikleri, ondan sonra buna sinirlenmedikleri ve uyumlu oldukları kemoterapiyle görülüyor. Bazı kanser hastaları da bu neden ben işte şöyle böyle hemşireyi şey yapıyor, doktoru laf söylüyor, hep dirençli. Çok büyük bir gen farkı ortaya çıkıyor. Hatta bu God Gene, Tanrı geni diye yayınlanıyor. Bu genin özelliği şu, MAO enzimi diye bir enzim var. Bunun alt tiplerinin seni uyumlu ya da uyumsuz yaptığı ortaya çıkıyor. Peki neden böyle bir şey verilmiş? Çünkü uyumlu ve itaat eden insanların daha inançlı olduğu gözleniyor. Hani senin dediğine uyuyor esasında. Hani mutluluk, mutlu insan, uyumlu insan, çevresiyle daha adapte insan. Ama bir yandan da mutsuz insan çevresiyle daha dirençli, daha saldırgan, daha işte şeysiz, uyumsuz. Yani esasında bunlar beyin, bir tane beyin var. Yani şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bir beyin kalıbı var, bir de bir beyin kalıbı var. Yani bir beyin kalıbı olumlu beyin kalıbı. Bir de olumsuz beyin kalıbı var. İşte bunu sonra yayınlıyorlar. İnternetten de merak edenler, geçen hafta söylemiştim, bu konuya bakabilirler. Şimdi senden o kavramı isteyeceğim.
Bir o söylediğine bir şey söyleyeyim.
Buyurun abi.
Mutluluk sağlığın en üst düzey formudur. Zaten yani mutlu olmak aynı zamanda sağlıklı olmaktır.
Bir dakika ya, bunu alta yazdırayım ya. Mutluluk sağlığın en üst düzey formudur.
Sağlığın en üst düzey formudur. Ama bunu Dalai Lama demiş, bunu şey olmasın, benim sözüm gibi olmasın.
Bunu aşağı yazalım. Mutluluk. Tamam, mutluluk sağlığın.
Sağlığın en üst düzey formudur. Yani
Yani mutluysan sağlıklısın yani.
tabii.
Vay arkadaş ya. Bunu diyen kim abi?
Dalai Lama.
Dalai Lama. Vay arkadaş, Tibet'teki.
Evet, bu Tibet'teki Dalai Lama söylüyor. Onlar çok çalışıyor biliyorsun, Budistler mutlulukla ilgili gerçekten çok çalışıyorlar.
Evet. Onlar, Budistler bu işe çok meraklı.
Ya önemli konular tabii ki bunlar, yani baktığımız zaman bir araştırma var. Mutlu ve mutsuz diye iki gruba ayırıyorlar. İleride öyle bir araştırma yaparsam sana başvuracağım. Ölçüm işleri sende.
Eyvallah abi.
Mutlu ve mutsuz grup arasında kortizol oranı farkı ne biliyor musun? %40. Mutsuz grubun kanındaki kortizol oranı %40 fazla.
Yüksek.
Mutlular daha iyi durumda.
Zaten ben hep şunu söylüyorum. Hep geçenlerde konuştuk. Mesela mutlu insanlar daha uzun yaşıyor, daha az damar sertliği alıyor, daha az kanser oluyor.
Harika, evet.
Ama işte şimdi şuna geleceğim. Şimdi tamam da şimdi aşağıda hemen yazdılar. Mutlu olmak sağlığın üst düzey formudur. Tibetliler <laughs> Dalai Lama söylemiş diye.
Evet.
Şimdi gen dedik. Hakikaten doğru. Bazı genler var. Özellikle bu serotonin dediğimiz triptofan amino asitinden yapılan bir beyin kimyasalı. Bu kimyasalı iyi işleyen beyinler daha mutlu oluyor.
Avantajlılar değil mi? Evet.
Hatta bir ara sulara triptofan koymuşlardı 1975'lere. Millet triptofanları içsin. Mesela triptofan nerede çok mesela? Aromatik meyvelerde çoktur. Muzda çok, kivide çok falan.
Hmm.
Triptofan aromatiktir. Aromatik şu demek sevgili izleyiciler, kendi rengi ve kokusu olan amino asitlere aromatik deniyor. Eğer bir meyvenin kendine has bir kokusu varsa o aromatiktir.
Hmm.
Triptofan diyorlar, sulara koyalım, millet de içsin, mutlu olsun. Ama sonra şu ortaya çıkıyor, triptofan kaslarda eozinofilik miyaljik sendrom dediğimiz romatolojik iltihabi durum yaratıyor.
Hmm.
Ve triptofan uygulamadan kaldırılıyor. Hani bu kadar kolay değil. İç triptofanları mutlu ol değil. Bir yandan da iltihaplı kas romatizması, eozinofilik miyaljik sendrom oluyorsun. Şimdi tabii ben şuna gelmek istiyorum. Gen tamam. Bazı insanlar genetik olarak mutlu olmaya daha yatkın.
Evet.
Eyvallah. Ama bunun üstüne binen de bir çevre faktörü var.
Evet.
Sen hatta çevre için şunu söyledin. Bir tane dedin adam olsun çevrende mutlu olan. Sen ondan, dedenden, annenden avantaj, ondan mutlu olmayı öğreniyorsun.
Avantajdır bu yani.
Peki böyle bir şey yok. Benim genim mutsuzluk var. Bir de üstüne çevremde mutlu insan yok. Zaten genim mutsuz olduğu için ben anneannemin, babaannemin, dedemin birleşimiyim.
Evet.
Ben mutsuzsam demek ki genetik olarak onlar da mutsuz demek. O zaman mutsuz aile kavramı var.
Var ve güzel, bu çok güzel bir soru.
Tamam.
Çünkü bununla ben çok karşılaşıyorum. Hani işin genetik yönü varsa o zaman bu haksızlık değil mi diyorlar.
Evet. Evet, haksızlık.
Buna iki cevabım var benim. Bir, evet genetik bir bölüm var ama mutluluğun öğrenilebilen kısmı da var. Bir cevabım bu. İkincisi de biliyorsun genlerimizin falan bir açma kapama on off modları var.
Epigenetik yani Türkçesiyle.
Evet, yani çevresel şartlar bizi mutsuz eden genleri hiç aktive etmeyebilir mesela eğer iyi çevredeysek. Yakın zamanda bir araştırma yürüttüm. Olumlu çocukluk yaşantılarının mutluluğumuza etkisine baktım. Yani mutlu çocuklar mutlu yetişkinler mi oluyor diye.
Hı.
Bunda öyle bir sonuç çıktı ki çok mutlu oldum ben sonuçtan dolayı. %25 oranında etkiliyor. Yani çocukluğunda mutlu olan kişi
Hı.
şu anki mutluluğunu etkileme oranı o çocukluğu %25. Yani %75 başka değişkenlerle ilişkili.
Ne peki o? Şimdi şöyle bir noktaya geldik şimdi Tayfun Doğan'la. Dedi ki hayatında dedi çevrende mutlu insanlar varsa gelecekte mutlu olma ihtimali %25. Doğru mu? Mutlu çocuk yaşantıları.
%25'ini o açıklıyor.
Yani %25'ini açıklıyor. Yani tek başına o zaman mutlu çevrede yetişmek işi çözmüyor demek ki.
Evet.
Bak 25 dedim bak.
Yetmiyor tabii. Tabii tabii.
Biraz önce de şey dedim bana. %25 bu. O zaman çok ben kafama şunu canlandırayım. Mutlu bir çocukluk geçirmek. Mutluluğu anca %25 etkiliyor.
Evet.
Tamam dur. 1, 2. Bir de şöyle söyledin. Benim şu anda hayatımı değiştirmem, işte başka bir yere taşınmam, işimi değiştirmem, eşimi değiştirmem, annemi değiştirmem de %10 dedin.
%10 evet.
Yine kaldı bir %65. O ne peki?
İşte %65'in zaten %50'si genetik.
Genetik.
Yani o cepte. Ama hiç kimsede de genetik sıfır değil.
Ama
Bu üzücü bir sonuç gerçekten. %50 oranında etkilemesi çok yüksek oran.
lan yine genetik her şey yine ya.
Genetik. Tabii çok çok önemli. Yani bazı insanlar, biz onlara sebepsiz mutlular diyoruz, tamam mı? Ve ben görüşme yapıyorum insanlarla. Soruyorum, bazen çok mutlu insanlar var. Niye mutlusun diyorum. Çoğu bilmiyor mesela. Diyor ki bilmiyorum ben böyleyim diyor.
Çok iyi bir şey.
Sebepsiz mutlu, yani genetik olarak avantajlı.
Bu benim lafım ya, hep böyle ben diyorum gen baba gen, her şey gen diyorum ben.
Bak bir danışanım vardı uzun yıllar önce. Kronik depresyona giriyordu sürekli olarak. Ben de ona o zaman bazı tavsiyelerde bulunmuştum. Egzersiz yap, işte şunu yap, bunu yap falan. Dedi ki bir gün biraz da sinirlenerek, etrafımda dedi bu dediklerinizi hiçbirini yapmadığı halde bir sürü mutlu insan var, depresyonda olmayan insan var. Ben de hiçbir şey yapmadan mutlu olmak istiyorum dedi.
Çok güzel söylemiş vallahi.
Evet güzel söyledi. Dedim ki yani senin için bu geçerli değil çünkü sen depresyona eğilimlisin genetik olarak. Çünkü onunki çok uzun yıllar devam eden bir depresyondu. Dolayısıyla bu şekilde mutluluk açısından genetik anlamda dezavantajlı kişilerin ekstra bir şeyler yapması gerekiyor.
Peki daha net bir soru sorayım. Bizim 100 insandan kaçı genetik olarak avantajsız? Yani 100 insanın kaçı genetik olarak mutsuzluk taşıyor?
Yani direkt buna oran veremeyeceğim ama hani bunu işte depresyonla ilişkili falan görebiliriz. Depresyona girme oranları falan dünyada hatırladığım kadarıyla %13 civarında falan.
20 diyelim biz ona, abartalım biraz.
Yani tabii şey de değil, depresyon eşittir birbirinin karşıtı değil ama.
Evet. Demeyelim. Hani ben biraz abartayım ya hayatında. Mesela ben şunu söyleyeyim. 100 insandan 60-70'i ben mutluyum diyor. Her ülkede, doğru mu?
Evet, evet, evet doğru.
%20-30'da mutsuzum diyor.
Evet.
Aslında bu mutsuz insanların çok büyük bir kısmı esasında genetik kökenlere baktığımız zaman.
Genetik kökenli, evet.
%50'si neredeyse. Evet. Şimdi ben şunu söyleyeyim mesela. Ben mutsuz birisiyim. Ama benim aileme bakınca ona da mutsuz. Mesela anneannem mutsuzdu genetik olarak.
Eğilim var.
Ya iyiyim ama genetik olarak öyledir.
Evet.
Mesela anneannem benim uzun süre depresyonluydu. OKB hastasıydı.
Hı.
Ondan sonra dedem de çok mutlu değildir. Annem de çok hani o biraz daha işte. Ama ben de çok mutlu değilim. Mesela benim her şey olsa bile mesela diyor ki ya Oytun oğlum sen işte onu yaptın, işte TUS birincisi oldun, şunu yaptın, şu kadar yayınım var. Ben hep şunu derim. Tamam da bu yok.
Onlar yaşam şartlarına giriyor işte, biliyor musun yani?
İşte bu yaşam şartı. Peki işte ben şunu sormak istiyorum. Benim en büyük şeyim şu. Mutlulukta genetik faktörü önemli dedin.
Evet.
Çocukluk yaşantıları %25 dedin.
Evet.
Ama diğer işte işin, eşin onlar da %10 dedin ama. Ya şunu ben sana sormak istiyorum pragmatik olarak. Bir insanın mutlu olması için mutlu çevrenin çok önemli olduğunu söyledik. Sadece çocuklukta değil, büyüyünce de öyle.
Evet. Evet. Büyüyünce de.
Çünkü dedik ki beyin bulunduğu kabın şeklini alıyor. Demek ki bunun yüzdesi belki %30-40'larda. Yani şunu da söyleyebiliriz. Mutlu çevredeki insanlar daha mutlu oluyor.
Tabii tabii.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz bir pragmatik çıkarım olarak seyircilerimize? Mutlu olmak için ne yapsın insanlar? Yani çevresini mi değiştirsin? Daha mutlu insanın yanına mı gitsinler?
Çevresini değiştirse bile yeterli olmayacak. O dediğim %40'lık bölüm var ya, iradi etkinlikler.
Ne bu peki irade etkinlik?
Umudu artıracak.
Umudu art. Ne yapayım peki ben? Ha ben şu kendime de bir şey biçeyim yani.
Tabii ki yani seninle konuşmak güzel bu konuyu çünkü sorgulayarak hani gidiyorsun.
Evet.
Umudu nasıl artırabiliriz mesela? Umutsuz olmak için nedenlerin ne? Önce onları sorgulaman lazım. Mesela şimdiye kadar bir sürü şey başarmışsın yaşamında.
Ama ben şimdi mesela bakıyorum mesela adamın 40 bin citation'ı var. Ulan benim daha 1100 tane oldu diyorum, canım sıkılıyor.
Güzel. Başkalarıyla karşılaştırmasa herkesin mutluluğu kendine yeter. Mutsuzluğun en önemli nedenlerinden bir tanesi sosyal karşılaştırma.
Karşılaştırmayayım mı?
Hiç. Çünkü herkesin kulvarı farklı. Yani o yüzme havuzlardaki kulvarımız var ya. Senin kulvarın farklı, benimki farklı, Obama'nınki farklı, Trump'ınki farklı. Eğer ben sürekli oturup da ya Trump başkan oldu ben olamadım diye kendimi yersem bu çok saçma olur. Çünkü benim genetiğim farklı, kültürüm farklı, gittiğim okul.
Ama o zaman şöyle olur insan. Ya hiçbir şey yapmayayım zaten ben öyle değilim, benim kulvarım bu değilmiş olmaz mı?
Ya öyle değil. Çünkü onun durumuna geçsen yine mutlu olmayabilirsin. Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Charles Blader diye bir şair var. Her nerede değilsem orada mutlu olacakmışım gibi gelir diyor.
Doğru söylüyorsun.
İnsan böyle bakıyor. Yani diyor ki ya İstanbul'da yaşıyorsa işte Paris'te olsam mutlu olurum. Doktorsa diyor ki hakim olsam mutlu olurum. Hakimse bilmem akademisyen olsam mutlu olurum.
Cerrah diyor ki mesela ya diyor keşke diyor psikolog olsa, psikiyatrist olsaydım diyor.
Evet.
Psikiyatrist de diyor ki keşke diyor cerrah olsaydım diyor. Yani
O yüzden mevcut durumdan mutlu olmayı öğrenmen gerekiyor. Çünkü
o zaman şu doğru mu? İnsan mevcut durumundan mutsuzdur kardeşim. Bunu söyleyebilir miyiz?
bu yanlış işte şey olarak yani.
Hayır, genelleme olarak. Bu o zaman bu da bir motto aşağıya.
Evet, evet. Sürekli şikayet halinde olma, evet.
İnsan, o zaman insanlar mevcut durumundan mutsuzdur. Bu doğal bir süreçti o zaman.
Ama bu doğal bir şey yani.
Değiştirebiliyoruz ama bunu. Evet.
Yani insanların karşılaştırıp kendilerini mutsuz hissetmesi normal bir süreç.
Zararlı.
Ama zararlı. O zaman biz mutluluğu öğrenmemiz gerekiyor.
Zararlı.
Doğru mu bu? Tamam.
Evet, evet. Yani bu beynimizi bu anlamda şey diyeceğiz.
O zaman ben şunu şöyle başlıyorum.
Ben kırmızı ışıkta gidiyorum.
Tamam.
Arabama bindim. Marka söylemeyelim.
Hı.
Orta sınıf bir araba, memnunum. Götürüyor çünkü bir problemim yok.
Hı. Hı.
Yanımda çok lüks bir arabayı gördüğüm zaman mutsuz oluyorum.
Evet.
Tamam mı? Yani bu anlamda beynimi eğitmem lazım. Şunu demem lazım. Ben kendime eğittim mesela bu anlamda. Kıskanmıyorum kimseyi. Adamın 40 bin tane şey olsun.
Bu sadece araba değil ama mesela.
Her konuda.
İş olarak, her eş olarak, kardeş olarak yani.
Her konuda. Tabii tabii her konuda. Mevcut sahip olduklarımız mutlu olmak için yeterlidir. Neye sahipsek.
Peki bu nasıl yetiyor? Nasıl bilinçleneceğiz yani? Şimdi mesela ben kendime şunu mu diyeyim? Ya kardeşim Oytun, her bilim adamının kulvarı farklı. Sen bu kulvardan gidiyorsun.
Evet, evet.
Ama içimden bir şey de insan olarak şimdi şöyle beynin şöyle bir mekanizması var. Şimdi Tayfun onu da sana söyleyeyim.
Tamam.
Beyin karşılaştırarak işlem yapan bir cihaz. Şimdi beyin şunu anlamıyor mesela.
Evet.
Diyorsun ki kardeşim 2 metrelik adam gelecek diyorlar bana tanıştırmak için. İyi gelsin diyor. Bir geliyor. Vay diyorum lan adam 2 metre. Adam senin boyun 1.68 Oytun. Adam 2 metre. Bu adamın sana uzun olduğu belli ama insan gördüğüne inanıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Beyin öyle bir mekanizması var ki karşılaştırarak fonksiyon yapıyor. O zaman karşılaştırmak beynin normal bir fonksiyonu.
Elbette insani bir şey ama zarar verici bir fonksiyon. O yüzden bunu minimize etmemiz çok önemli.
Tamam da şimdi sen çürük domates var, iyi domates var. Çürüğü görüp iyiyi seçiyorsun. Bu normal bir şey. Yani mesela şunu sana söyleyeyim.
Hı.
Rahat koltuk, rahatsız koltuk. Rahat oturuyorum, rahatsız oturuyorum. Diyorum ki bu diyorum buna göre daha rahat süngeri, bunu alayım diyorum.
Ama hiç kimse her şeyde rahat, her şeyde iyi değil. Boyu uzun ama zekası senden az olabiliyor. Ya da ne bileyim, tabii eğitmemiz gerekiyor beyni.
Ama bu kolay bir şey değil. Bak bu söylediğin. Bunu bana bir eğit de ben buradan mutlu gideyim. Bir dakika.
Senin bir sürü avantajın var.
Tamam da bir dakika ben şimdi onu...
Senin bulunmak isteyeceğin konumda olmak isteyen bir sürü kişi var.
Şimdi o zaman biz bir mutluluk terapisti olduğumu düşünüyorum.
Sen en kötü %5'lik grupta değilsin ki dünyada yani.
Tamam ben belki tamam bir şey olarak işte hafıza olarak, zeka olarak, yaptıklarım olarak çok küçük bir dilimdeyim.
Tamam.
Ama şimdi şunu ben şöyle söylemek istiyorum. Ben buradan çıkarken iyi, seyirciyle beraber mutlu çıkmak <laughs> istiyorum. Madem seni bulduk. Şimdi o zaman mutluluğun birinci şartı ben kendimi mutlu olmaya programlamam lazım ve bir zaman geçirmem lazım bunda. Birinci şart, elimdekileriyle mutlu olmayı öğrenmem lazım.
Öğreneceksin.
Tamam bir dakika.
Evet.
Tamam güzel. Yani diyeceğim ki ben boyumla, zekamla, işte eşimle, evimle, işte yayınımla ben buyum.
Kendinden memnun olma diyoruz buna.
Tamam.
Evet.
Kendine işte barışık olmak deniyor. Şudur budur.
Barışık olmak, evet.
Burnum böyle, gözüm böyle, boyum böyle.
Evet.
Ama bu bir defa söylemekte olmaz. Peki ben gün içinde ne yapayım da Bu bana işlesin ya.
Olmaz kesin.
Ben ne yapayım yani? Ne yapayım ben?
Yani şunu öneriyorlar ama ben ona çok katılmıyorum.
Nasıl bir zihinsel egzersiz yapayım? Buyurun.
Hani hep aşağıdakilere de bakın diyorlar.
Hı.
Kendinden kötü olanlara.
O da karşılaştırma oluyor ama.
Karşılaştırma ama o fayda sağlıyor kişiye.
Ama o da yanlış ama.
Ama yanlış buluyorum.
Madem üsttekiyle karşılaştırmıyoruz, alttakiyle karşılaştırmam şimdi.
Ben de. Hayır, ben etik olarak da yanlış görüyorum. Yani atıyorum problemli, çok fakir birisine bakıp da iyi hissetmek bana pek şey...
Yanlış, tamam, evet. Hayır. O yanlış, hayır. Öyle şey mi? Öyle şey mi olur? O zaman üsttekiyle karşılaştırma, alttakiyle karşılaştırma.
<laughs> Evet.
O zaman bana daha doğru bir yol bulman lazım.
Evet, o etik gelmiyor bana.
Evet.
Ama onun dışında yani mevcut durumumdan memnun olma durumu, bulabileceğimiz bunu bir şükran duyma etkinliği var.
Hı.
Onunla söyleyebiliriz. Normalde şöyle beynimiz, ben sana desem ki hayatında seni mutsuz eden 100 tane şey söyle desem şu anda sayabilirsin.
Sayarım.
100 tane mutlu edecek şey say desem onu da sayarsın, biliyor musun? Ama beynimiz evrimsel açıdan hep olumsuza odaklı.
Çok doğru söylüyorsun.
Niye? Ormana gittik evrimsel süreç içerisinde. Zehirli bir çilek yedik. Bir daha beyin o zehirli çileği unutmuyor. Niye? Çünkü ölüyordun az daha, sabaha kadar kıvrandın.
Evet. Ama lezzetli çileği unutuyor.
Lezzetliyi hatırlamıyor.
Hatırlamıyor.
Beynimiz olumsuz olaylarda cırt cırtlı bant gibi yapışıyor kalıyor.
Aynen öyle.
Bende de var, hepimizde vardır insan olarak. Hala başımızı yastığa koyup da 10 yıl önce olmuş bir olayı keşke şunu deseydim, bunu deseydim demiyor muyuz?
Keşke yapmasaydım.
Zihinsel geviş getirme diyoruz yani
Yani zihinsel geviş getirme, evet.
ama olumluları hatırlamıyoruz.
Hatırlamıyorsun.
Ben öğrencilerime bir şey soruyorum. Diyorum ki çocukluğunuza, bunu dinleyicilerimiz de yapabilir. Çocukluğunuza ilişkin 5 tane anıyı şöyle başlık olarak yazın bana diyorum derste.
Hep olumsuzları yazarım ben.
Çoğunluğu olumsuz oluyor. Diyor ki düşmüştüm, babam dövmüştü, okulda öğretmen dövmüştü.
Evet.
Çünkü beyin olumsuzu unutmuyor.
Unutmuyor.
Bizim o zaman ne yapmamız gerekiyor? Bilinçli olarak olumluyu beynimize hatırlatmamız gerekiyor.
Bunu bizim, o zaman bizim şöyle söyleyelim. Bizim fıtratımız olumsuz duyguları kaydetmek üzere kurulmuş.
Evet.
Hatta bunun en güzel örneği de post travmatik stres bozukluğu.
Evet.
Yani mesela şöyle bir şey yok. Post mutluluk, güzellik sendromu yok. Yani hayatımızda mesela benim çok güzel bir annem bana doğum günü yapmış.
Yok.
O benim hayatımda bir güzellik oluşturmazken ne zaman benim annem doğum günü bana yapmış ama o gün başıma bir şey gelmiş, unutmuş.
Unutursa.
İşte o gün mumu üflerken gözüm kaşım yanmış. Onu unutmuyorum ya.
Beyin olumsuzu unutmuyor.
Beyin unutmuyor. Bak abi 20 tane doğum günü yap, unutuyorsun. Birinde başına bela gelsin unutmuyorsun.
Evet.
O zaman beyin olumsuzluğları kaydetmek üzere kurulmuş bir cihaz.
Harika. Ne yapacağız o zaman?
O zaman ne yapacağız?
Olumluları da biz kendimiz hatırlatacağız beynimize. Ve bunun çok basit bir şey var. Şükran günlüğü diyorlar. Şu iki cümleyi doldurması lazım kişinin yaşamda, ama bunu alışkanlık haline get.
Dur ben bekliyorum şimdi çıkacak.
Evet.
<laughs> Evet.
Şunu yaşamda şanslıyım çünkü.
Bunu gün içinde aklına geldikçe
O zaman hemen yazın bakayım karşı altına mutlu olmak istiyorsan beyine mutluluğu öğretmen gerekiyor.
evet.
Bu normal yazılımda yok bizim. Bu sonradan yüklenmesi gerekiyor bu cihaza.
Evet, yok.
O zaman şöyle dememiz lazım her gün şükran günlüğü olarak.
Şanslıyım çünkü.
Şanslıyım çünkü yazıyoruz. Ama her gün herkes bunu tamam şanslıyım çünkü.
Buna bir sürü şey bulabiliriz. Ya da çok şükür doldur orayı. Neyse iyi durumum. Bunu hatırlatacak.
O zaman şanslıyım çünkü mesela neyim, yemek yiyebiliyorum.
Yemek yiyebiliyorum.
Şanslıyım çünkü işte ne onun adı, ne diyelim, program yapıyorum.
Program yapıyorum de, doktorum de, çay içiyorum de.
Çayı içiyorum. Bir dakika dur, öğreneyim senden bunları.
Yani küçükten büyüğe kadar.
Bak ben hep kafama böyle şeyler geliyor. Böyle kompleks şeyler geldi yine. Çok basit. Çayı yutabiliyorum.
Evet.
Şanslıyım çünkü yanımda Tayfun var. İyi bir dostum.
Her şey olabilir.
Çağırdım geldi adam. Ha tamam bir dakika.
Oytun bunu eğer yazılı olarak yaparsa kişiler, şükran günlüğü diye o yüzden diyorlar.
Şunu altına yazın bakayım, şanslıyım çünkü.
Eğer yazılı olarak yaparsan bir de somutlaştırıyorsun ya.
Yazılı olarak.
Yapıyorlar. Her gün diyor ki yatmadan önce ya da 2 günde bir, 3 günde bir de olabilir.
Evet.
Şanslıyım çünkü diye doldur ya da şükür nokta nokta nokta.
Ben bunu yapacağım. Her gün kağıda, her gün kağıda, günde 2 defa ajanda alayım ben.
Bir süre sonra şu bir ajanda al. Yani çünkü şuna bakacaksın. 3 ay sonra şöyle benim var. Bak ben kendim yaptım. Şöyle bir karıştırdığında diyorsun ki ya ne kadar çok olumlu şey varmış hayatımda.
O zaman her gün yatmadan 2 saat önce, 3 saat önce ya da gün.
Her gün yapma çünkü duyarsızlaşma bunda da olur.
Tamam doğru. O zaman ne diyoruz? Her gün diyoruz süt içersen süt senin için bir anlam ifade etmeyeceği için her gün yapmana gerek yok.
2-3 günde bir.
Aklına geldikçe.
Aklına geldikçe gün içinde ama yazılı yaparsan somutlaştırdığın için daha etkili.
Tamam. Aklına tamam. O zaman haftada 1-2 defa, 3 defa aklına geldikçe bir kağıda şanslıyım çünkü bugün çayı yutabildim.
Yaz. Şanslıyım bugün arkadaşımla buluştum.
Buluştum.
Şanslıyım güzel film izledim. Şanslıyım bugün güneşliydi. Yani illa çok büyük olaylar, hani sağlıklı tamam şanslıyım çünkü sağlıklıyım diyebilirsin de illa böyle şeyler bulmana gerek yok.
Ben ne yapayım? Ben doktorum şimdi. Ben yutabildim mi şöyle düşünüyorum. Özofagus kanseri değilim.
Evet.
Ama sonra tuvalete gidiyorum mesela, yapıyorsam diyorum ki kalın bağırsak kanseri değilim.
Evet.
Hep o da olumsuz geliyor aklıma ya.
Olsun. Sen yani ama şey güzel. Yani güzelleri de bulursun.
Bulurum. Bulacağız artık. Hep böyle bir hep.
Ya bazen bir kahve içiyorsun o kadar şey oluyor, güzel geliyor ki sana. Onu hatırla, beynine diyeceksin ki bak kahve içiyorsun. Ailenle birlikteyken ya da neyse seni o anda hoşuna gidecek hayatındaki güzel şey. Bu çok etkiliyor. Bak pozitif psikolojide 24 karakter gücü diye bir şey var. İşte içerisinde umut var, iyimserlik var, bir sürü şey var. Şükran duyma mutluluğu en çok etkileyen şey onların içerisinde.
Tamam, bu egzersizi yaptık. Bu birinci. O zaman bizim beynimiz mutsuzluğa programlı bir nevi, olumsuz duygulara ve olumsuz hafıza kayıtlarına duyarlı ve herkes gittiği zaman Kafasını yastığa koyduğu zaman 10 sene önceki hala yok işte bu bana, mesela biri size yolda küçük görmüş sizi, hala o anı hatırlıyorsun.
Evet. Kesinlikle. Hatırlıyor, evet.
Hatta rüyanda bile o olumsuz anıyı görüyorsun.
Görüyorsun. Harika, harika bak.
Ha, aynen öyle. Olumsuz anları ben hala görmeye devam ediyorum. Mesela küçük görülmek olumsuz bir duygu. Bak mesela rüyalara bakın. Dünyada Brezilya'daki, Japonya'daki rüya 10.000 defa anlattım bunu. Hep aynı rüyalar var. Hazırlıksız sınava girme, ayağının kayıp düşmesi, ölmek.
Yani.
Hep böyle olumsuz arkadaş. Herkes rüyasında ağlamıştır. Yani hep olumsuz rüyalar daha fazladır.
Tabii tabii.